Ben orada yıldız gibi bir şey var ya bak şurada.
Ben ben de orada yıldız gibi bir şey gözükmüyor ya. Şurada dev var, gel kesek, sesi geliyor.
Ne oluyor hemen? Benim ağzıma sıçar. Mu uzaktan vuracağım. Ne yaptın inşallah?
Bir büyük kemik daha. Dövdüm ben.
Ben şurada bir ateş alanı var ya. Buraya sanırım yukarıdan gidiyor.
Burada yanmış bir yer var. Kamp bura. Ölüyor ama. Ya bu kurt adamlar ne böyle?
Bu problemim
Öldüm ya.
gel geliyor. Aşağıdasındır umarım.
Yok yukarıdayım. Aşağı atlayabilir miyim bilmiyorum.
Aman baksana bir tanesi.
Bakacağım. Yok ben atlanmıyor. Yazıyor da yok.
Game Lord is dead.
Ben kurt adama vuramıyorum.
Hmm.
Kurt adamın canı da gitmiyor.
Ben kurt adam değil ya şeylere vuruyorum.
Goblin pezevengi mi?
Yok. Ateşliler var ya, ok atan ateşliler. Doğru mu gidiyor?
Gideceğiz.
Burak bayıldı herhalde.
Yo.
Yani biz nerede öldük? Nereden gidecek? Şu aşağıdan herhalde ya.
Ben yol var. Aşağıdan yol var ha.
Şuradan.
O alevli kamp bayağı güçlüymüş. Onu temizlersek.
Ben yok ettim orayı, iki tane yaratık kaldı orada işte. Ben öldürdüm o iki tane yaratık.
O kurt adam öldürdü beni ya. Ben a- altın yani ondan olabilir.
Aa, o bölgenin altı mı yanıyor?
Bir şeyler yanıyor burada da.
Yoksa aynı sıradaki gibi el yakmalı atiler yanıyor mu?
Vallahi bilmiyorum, dövdüm ben burayı, gel.
Döven tabi tam mıyım? Üç tane kaldıydı. Üçünü de bir <laughs> tane kaldı. Ben şu kapıları gördüğün gibi kıracaksın. Bu kapıdan düşen item hiçbir şeyden düşmüyor.
Ya şu iki haritadaki boss'u mu kessek tekrar altın için?
Hı.
İlk haritadaki boss'u.
Allah bilir.
Aldım mı bilmiyorum bir şeyler.
Evet almışım. Yedi tane. Şaban.
Evet dayı.
Altın dedin, altın verdin. Ne isteyin ya?
Nereden buldun? Madenini mi buldun dayı? Nerede çıkıyormuş bu altın dayı?
Şaban.
Efendim dayı.
Yaptın mı?
Neymen?
İşte şey.
De, de, dev gemik lazım dayı. Dev gemik, dev dev.
Silah geliştirme şeyi.
O işte onu önce onu mu geliştirek bilmiyorum ki onun ne işe yarar istediğini.
Altın lazım dedin ya onun için.
Ben onun için demedim ya, bize altın lazım dedim.
Altın lazım dedin işte. Ben de verdim altın.
Birazdan bakacağım şimdi gidip. Bir dev daha, bir iki dev daha bulsak çok rahat edeceğiz de. Abi sadece devlerden mi çıkıyor ya acaba?
Ben aha dev var şurada gel.
Geliyorum dayı nerede?
Nereye gittin? Aha dev var burada.
Onu, onu bir dövelim, geliyor mu?
Tamam bir kemik daha verdi. Şurada da vardı muhtemelen Şaban.
Bir kemik de bana verdi.
Ee, şunun içinde de vardı. Evet var. Normal kemik.
Dur dayı önce ben çekeyim. Bana fokus olsun sonra dövelim.
Yok ben şey yaptım. Şeyi patlattım.
Bunları ben patlatayım dur. O ne lan? Dayı bir uzaklaşak canımız olsun ya. Ben yemedim bu arada, onu bana atmamıştı.
Gel buraya canım dostum.
Seninki de doluyor mu?
Hmm. Burak da faydalanmaya geliyor. Baksana bedava şeyden.
<laughs>
Fena doluyor yalnız.
Oğlum buyur.
Lan okum kırılmış. Hemen up, tamir yapalım. Okeyseniz dalalım abi şuna.
Haydi abi.
Hayır gitme. Patlayacak zıkkım var ya. Dayı bence sen vurma, sen sadece oyala.
Bir atabilirim. Çok vurun. Boklar edin. Bir saniye gel.
Kaç kemik var?
Bende iki tane.
Bende toplamda yedi olmuş. Çok iyi. Bırak sen de.
Bakayım.
Coming mi?
Ne oldu dayı?
İki tane galiba.
Nasıl yedi olur?
Ver bırak sen de ver.
Gel al Şaban şu ikiyi de al.
Ben gideyim upgrade'e.
Al şu ikiyi de.
Buraya kaç altın? on iki altın lazım. Buraya kaç altın lazım? dokuz buraya.
Sıçarlar bir daha yedi altın falan vermem ha.
Varsın var mı kimen?
Vermem ki olsa da. Yedi tane vardı verdim. Başka da yok.
Biz altını nereden? Abi upgrade'lek bir şeylere yarıyordur ama bilmiyorum tabii.
Birliğimi gemiğimi sömürdün. Burak burada Troy var.
Nereye lan? Abo, korkusuz troll grök mü yazıyor bırak?
Ha.
Bu birazcık güçlü bir boss'a benziyor. Ne diyor? Keser miyim?
Keser keser.
Ben de geliyorum beyler. Upgrade ettim zırhınızı yapmaya gelin. Oo orada sar sarı altın bir şey var beyler.
Sıyırdım.
Sağınızda. Beyler oraya bir şey yapın ya.
Sıyırdım.
Çok uzak. Şey craftlayabiliyor musunuz mu?
Sıyırdım. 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 Falan vuruyor. Yedim bunu. Tamam, can bastım artık keserim.
Salak seni taşımaktan bıktım artık.
Siktir lan oradan, ben seni taşıdım. Ona bir tanklamasam seni köşeye fıstır ben bellediydim. Onu uğradın, öldüm bırak. Hmm.
Nasıl öldün lan?
Oğlum ne bileyim bir şey patladı dibimde ya. iki bin sekiz yüz şeyim vardı, gitti hepsi.
Oho dayı ne ara kastedin.
Ne bileyim basmışım da gitti yani. Boş kastım. Bir şey alacaktım ya. Bir tane şu dört binlik ürünlerden alayım dedim de.
Ben de onlardan alacağım.
Tek yedim bir anda yani. Sektirmeden tek yedim.
Ölmemeye çalışıyorum ya.
Dayı buraya gel.
Mecbur geleceğim zaten ya ama şu an çok gerildim biliyor musun?
Dayı ışınlanma şeyi getir buraya bir tane.
Oğlum onu direkt craftlayın.
Şunun aslında Şaban'ın yapıp atması lazım da. Bırak bir tane craftlasana oradan.
Hı.
Hı?
Craftlayın C'den craft işte C'nin şeyinden craftlanıyor.
Craftlasana bırak bir tane oradan C'den.
Bir dakika, mağaradayken yapılmıyor diyor.
Dışarı çıkma oğlum.
Demek mağarada ne işin var?
Yap bakayım. Yapabileceksen gelmeyeyim oraya kadar koşma. Bir zaten oralara da lazım abi. Çok uzak çünkü. Çok yürüyor.
Gitti zaten iki bin beş yüz özüm ya.
Bende bin altı yüz var şu anda.
Vallahi ben iki bin beş yüz lira C'ye basacağım.
Nereden yapılıyor? Ee,
Bir tane çok amaçlıdan atacağım.
Çok amaçlıdan yapılıyor.
portal mabedi mi?
Evet.
Gümüş eksik. Taş eksik.
Hiç loot yapmadan ilerlediğin için yanında sağında solunda loot dolu.
Ben her gördüğümü alıyorum ha. Bir tane kaçırmıyorum.
Şaban sende varsa sen atsana.
Ben gümüşüm var mı bilmiyorum. Gidiyorum oraya doğru da. Gümüşüm zannedersem bende de yok şu an üstümde. Hepsini koyuyorum çünkü üstümden. Ben hala altını bulamadım.
İsyon is, e, istasyon envanteri niye boş?
Burası boş, o yeni yere geçtiğimiz için. Eski yerdeyiz bura.
Ha.
Çöl oldu anasını satayım bura.
Yani gene koşucuk sonuç olarak. iki bin ruhu kaybettiğim yetmiyor gibi.
Sonuç her zaman var.
Bir de
iki bin ruh da koymuştur ya.
iki bin beş yüz ruhum gitti ya.
Öh, git gide artıyor buna.
iki bin beş yüz ruh gitti.
Ben daha altını bulmaya çalışıyorum. Şu internete bakacağım abi, altın bulalım.
Bence bosslardan düşüyor ya. Ben çok boss kesiyorum ya.
Olabilir, ben katılıyorum sana.
Mağaralarda var şu an.
Mağaralarda.
He, yerden.
Allah Allah.
Hı hı.
Toplayın abi, toplayın. Ben o zaman her gördüğüm mağaraya dalacağım.
Abi ya.
Oy.
Abi.
Oy.
Ay, ay, ay. Tek atan sniper tek atıyor böyle. Oy.
Oy. <laughs>
Beyler karlı biyoma geldim ha.
Kar yağmış çöl oğlum.
Ha.
Değil mi? Çok mantıksız hareket. Yani aynı günümüz gibi.
Aramıza girmiş Oğlum ben nerede öldüm? İlk cesedimin birini almadığım için hala ceset şeyim orada görünüyor.
Burak'ın yanında öldüm. Burak nerede öldüyse şey Burak nerede öldüyse diyor.
Tünelde öldü.
Ben şurada mağara var, geliyorsunuz mu?
Ne var aslında?
Altın için ya.
Altın bende var ki.
O horn bulduk. Abi dev mev için işte bir şeyler yapın. Bize safir lazım.
Niye bende de vardı altın ama hala kasmaya çalışıyorum.
Ben altınla işimiz çok.
Lan bura, bura dev zımbırtısından dolu. Tamam. Devi şey yaptım. Eşek cennetine boylattım.
Abi ya. Oğlum, çölden şeye geçerken niye map değiştiriyoruz ki? Niye tünel gibi bir şey kullanıyoruz abi? Neden?
Altınlar nereden çıkıyor mağarada bırak?
Yerde.
Yerde aynı maden gibi bir şey mi?
Ha.
Ya zavallı Fakir Şaban'da onu şey oluyor zannediyordu.
üç K, üç K'm var dayı, utanmayın. Hatta dört K gidip kendime güzel bir ürün alayım. <laughs>
Hmm.
Ölünce çok kaybediyoruz. Ben harcamak istiyorum artık. Tutmam elimde.
Ben bence de harca dört bin olduysa kesin kes bekleme ya.
üç bin de iki bin beş yüz beş yüzlük de bir zıkkımdan var. İki tane ondan kullanacağım.
Ben şeyler beş yüz beş yüzlük takım.
Bilmiyorum yarat. Bence bu saklamak için bu adamlardan alabiliyoruz şeyleri.
Hmm.
Bu beş yüzlük zıkkımlardan chest'e koyulmalı şey bu. Böyle pot gibi bir şey.
Hmm, ruhları mı saklayabiliyorsun?
Aynen sanırım. Çünkü kullandığında beş yüz verecek diyor. Bunda şeyde satılıyor yani. Mesela bir K oldu mu gel sakla abi, iki tane al sakla. İki ta-, maksimum üstünde iki tane taşıyabiliyorsun herhalde.
Sonradan
Burak öldüm, çabuk gel.
Geliyorum.
dört bin özüm gidiyor. Ee! Koş Burak koş. dört bin iki yüz gidecek. La adam getirmişsin.
Gel de heal'layayım seni. Oğlum sen ne kadar hızlısın lan ezik.
Yetenek bastım.
Kazaya gideyim de bırak kudursun. Şimdi beyler bakalım burada ne işimize yarar. Adam büyük gemik satıyor iki yüze kardeşim.
Hmm.
Kül tozu diye bir zıkkım satıyor. Dayı yedi yüz verip iki yüz alıyorsun.
Hı?
Mesela o yedi yüz alıyorsun. iki yüz kaybediyorsun ama beş yüz şeyin oluyor. Ölünce bile gitmiyor.
Hı hı.
Bir tık mantıklı, bir tık değil. Mağlup edilmiş düşmanlar yüzde on beş ihtimalle etrafında dönen bir fırtına etkinleştirerek orta düzey buz hasarı verir. Combo saldırılar yüzde yirmi ihtimalle orta düzey yıldırım hasarları yakındaki düşmanları bağlayan şimşek yayları oluşturur. Bu bende var zaten, kullanıyorum. Pasifim o, silahın pasifi. Mağlup edilmiş düşmanlar yüzde on beş ihtimalle fiziksel hasar veren bir büyülü havai fişek.
Ben güzel bir şey var mı? Şöyle iyice baksana.
Okuyacağım şimdi işte. Darbe alırken yüzde otuz ihtimalle fiziksel hasar veren ve senden çıkan bir dizi büyülü havai fişek tetikler. Mağlup edilen düşmanlar yüzde yirmi ihtimalle her şeyi kendine çekip yüksek karanlık hasar veren bir güç kaynağı <laughs> etkinleştirir. Combo saldırılar yüzde yirmi ihtimalle fiziksel hasar veren ve düşmanları kapana kıstıran bir cisim yaratır. Sahip olduğun her yüz ruh için iki hasar daha verirsin. Maksimum on bin ruh. Kaçınmak yüzde elli ihtimalle yakındaki düşmandan yüksek yıldırım hasarıyla çarpan bir şimşek tetikler. Combo saldırılar yüzde yirmi ihtimalle düşmanları arayan ve her birine orta düzey fiziksel hasar veren büyülü cisimler yaratır. Oğlum bok gibi hiç heal'a mila şeye bağlı bir şey yok. Ben şu gürleyen şimşeği alacağım. Bunu kullanırım garanti.
Abi çok kötüydü. Çok kötü bir pazarlık ve anlaşma oldu benim için.
Niye?
Berbat. Ben bu adama niye bir şeyler satamıyorum? Fenasal bir yetenek aldım ya. Çok işime yarayacak. Mağara bulup lootlayalım beyler. Geçit ya da. Dört tane zıkkımım var. Hemen onu verelim. Dört tane zıkkım. Oy yeteneğe bak. Öldüğünde kendini canlandırırsın.
Ne? Hemen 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 benim almam lazım.
<laughs> Ben buna gidiyorum abi. Bu iş burada biter de. Bir puanım kaldı. Onu da artık ne yaparsam. Onu da şuna verdim. Artık öldüğümde kendimi canlandıracağım abi. Ben buraya bağıramam.
Diyorsun.
Gel yanıma diye.